Yangın yaklaşık bir saat önce çıktı. Biz de şu an olay yerindeyiz. Kameraman arkadaşım Sefa Bakış hemen ekranlara getiriyor. Öncelikle yangının kontrol altında olduğunu söyleyelim ve herhangi bir can kaybının da olmadığını söyleyelim. Tabii yaklaşık bir saat önce yangın çıktı dedik. Sanayi sitesi aslında çok riskli bir bölge çünkü burası bir atölyelerin bulunduğu nokta. Yangının çıktığı noktada bir sünger atölyesi, yatak yapılan bir sünger atölyesi, ancak şu anda işte canla başla çalışan itfaiye ekiplerinin görüntüleri geliyor ekranlara. Kameraman arkadaşım Sefa Bakış onları getiriyor. Olaydan çok kısa süre sonra burada oldular. Hemen yangına müdahale ettiler. İşte onların müdahalesi sonucunda yangın hemen kontrol altına alındı. Şu anda soğutma çalışmaları devam ediyor. Yangının büyüme olasılığı çok yüksekti çünkü az önce de belirtmiş olduğum gibi bir sünger atölyesinde bir yatak fabrikası atölyesiydi burası. Ve çok bitişik dükkanlar, yine arkadaşım ekranlara getiriyor. Bakın bitişik bitişik bir sürü dükkan ve burası bir han şeklinde. Yani buraya herhangi bir aracın girmesi de zor olmasına rağmen muhteşem bir çalışmayla hemen yine kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Yanda işte dumandan etkilenen itfaiye ekipleri içeriden çıkıyor. Sürekli farklı ekipler geliyor. Çevredeki farklı ilçelerdeki itfaiye ekipleri de buraya gelerek buradaki yangın söndürme çalışmalarına destek oldu. Hemen olay yerine sağlık ekipleri geldi. Bazı itfaiye ekipleri sağlık ekipleri tarafından hemen olay yerinde müdahale edildi. Herhangi bir can kaybı yok. Yaralanan olmadığını tekrar edelim. Evet, sanayi sitesinde yaklaşık bir saat önce meydana gelmişti buradaki yangın. Şu anda herhangi bir olumsuzluk yok. Yangın kontrol altına alındı, söndürüldü. Sadece itfaiye ekiplerinin çalışmaları, soğutma çalışmaları devam ediyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.